Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tek yirmi dört saat tek renk videosu çekiyorum.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek renk videosu çekiyorum ve rengimiz turuncu.
Ve bugünkü rengimiz turuncu. Bu sefer farklı bir şey yapmak istedim.
Bu sefer değişiklik olsun istedim ve yeni hesap açmak istedim.
Ayakkabıyı da seçelim. Şimdi renklerini seçelim. Tabii ki de hepsi turuncu olacak.
Şimdi karakterime turuncu renkli kıyafetler buluyorum.
Turuncu çok koyu oldu.
Turuncu saç, turuncu tişört, turuncu pantolon.
Turuncu olsun ama bu da daha mı uzun?
Bu şekilde.
Hadi şu olsun bari. Yok yok. Bu olsun. Uzun bir karar seçtikten sonra bunu seçeceğim. Zaten dudak rengi falan seçilmiyor. O yüzden kırmızı kalacak.
Tur- tişörtü de turuncuya çevirdim.
Üstünü de hemen hardal rengi yapacağım.
Pantolonu da, ayakkabıyı da turuncu, olabildiğince turuncu, turuncu rengine çeviriyorum.
Yani turuncu. Ay pantolon. Ayakkabısını da pembe yerine
Güzel de olmasını istiyorum. O yüzden turuncu yapmayacağım arkadaşlar.
bir tık koyu turuncu.
Ten renginde turuncu yok.
Sarısını da siyah olsun istiyorum.
O yüzden açık bir renk tercih ettim.
Ama ten rengini birazcık açmak istiyorum. Bunun altında tabii ki de.
Adını turuncu turuncu koyacağım.
Ve bence gayet güzel oldu. Hemen yeni turuncuya tıklayıp ad veriyorum.
Turuncu bir turuncu diye.
Turuncu bir turuncu diyorum.
Parolayı da turuncu koyacağım.
Hemen parolaya da turuncu
Turuncu on beş. Ama arkadaşlar zaten bu hesap yani öylesine bir hesap olduğu için şifresine bakmanıza gerek yok bence.
bir, hemen diğer şifreyi de yazalım. Ve yüklendi. Hemen işte merhaba turuncu bir turuncu bir turuncu diyor.
Burada hediye veriyor.
Ve hediyelerimizi açalım.
Hediyeleri alıyorum.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Yani bilindik şeyler çıktı arkadaşlar.
Merhaba falan diyor işte.
Hemen
Açtık. Burada gelen hediyeleri açıyorum para gelsin diye.
karakterimizi koyduk. Ve bütün hediyeleri açıyorum arkadaşlar ki e, alışverişe gittiğimizde paramız olsun. Çok güzel bir görüntü.
Level atladım arkadaşlar o hediye paketleriyle ve gelen hediyeleri de turuncu rengine çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi heh, hediyelerimizi seçeceğiz. Tabii ki de hepsini turuncu seçmemiz gerekiyor mantıken.
Hepsini turuncu yapıyorum.
Şapkamız açık bir turuncu olsun böyle.
Turuncu saç, turuncu bere.
Renk, saçın rengi de böyle bir şey olsun.
Pantolonu da turuncu rengine çeviriyorum.
Tamam. Hemen pantolonun rengini de seçelim.
Bu şekilde. Olabildiğince turuncu yapmaya çalışıyorum. Ama oradaki gülen suratı da belli etmeye çalışıyorum. Saçı da turuncu.
Bence böyle olsun arkadaşlar. Ve bu saçı da seçelim. Bu saçlar pek güzel değil aslında ama yapacak bir şey yok.
Turuncu koyu bir renk ol, turuncu koyu bir renk olduğu için açık tonları tercih ediyorum.
Yok, tam tersi. Böyle daha güzel. Evet. Heh, aynen böyle güzel oldu.
Ve ikinci seviyenin ödüllerini de turuncuya çeviriyorum.
Ve talep et diyorum. İkinci level hediyelerimizi de alalım. Bu tabii ki de turuncu olacak. Ya buna kıyamadım ya arkadaşlar.
Turuncu çok koyu olduğu için dediğim gibi hardal rengini de kullanıyorum.
Ama yapacak bir şeyimiz yok. Hemen turuncu yapıyorum.
Turuncunun tonu olarak.
Hardal rengi olsun bu. Bu üstte hemen.
Bu şekilde.
Böyle.
Ve bunları da istiyorum.
Bunları da turuncu yapalım. Ve talep et diyoruz. Ve turuncu bir kız oldu.
Şimdi arkadaşlar gelen kıyafetler bu şekilde.
Hemen kıyafetlerimize bakalım. Bence gayet güzel.
Bunlara bakıyorum ve nasıl kombinleyeceğimi düşünüyorum.
Turuncu hepsi gerçekten. Sadece şu bu saç ve şu şeyler. Aslında bu turuncu ama saç turuncu değil sadece o kadar.
Böyle. Nasıl kıyafetlermiş diye bakıyorum.
Şuna bakmak istiyorum. Şunu çıkarıp. Saç gibi giyilmez ama bu ya.
Ya her şeyi turuncu yapmaya çalıştım.
Şunu da çıkaralım. Bence ilk aldık bu saç daha güzel.
Ama bence o gelen hediyelerin hiçbiri güzel değil.
Tacı da çıkaracağım arkadaşlar. Evet böyle iyi bence.
Şimdi arkadaşlar kendime arkadaş edinmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane arkadaş bulalım kendimize.
Ama tabii ki de adı turuncu olan bir arkadaşla arkadaş edineceğim.
İstek atalım birine.
O yüzden turuncu yazıyorum ve çıkan kişiyle arkadaş olacağım.
Turuncu yazacağım tabii ki de çünkü kimse açık.
Bir sürü kişi çıktı gördüğünüz gibi.
Evet, sıfır levellik biri çıktı.
Buradan düşük bir level değil de büyük bir level olanı tercih ettim.
Ona hemen en üsttekine yani isteğimi attım. Sonra iki levellik bir kıza da atacağım.
Bu şekilde.
Bir olmazsa bir arkadaş olur diye düşünüyorum.
Arkadaş olmayı istedim ama ne zaman kabul ederler bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar ben odamı süslemeye çalışacağım.
Şimdi odamızı turuncuya çevirelim istiyorum.
Hiçbir eşya yok aslında ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Olabildiğince turuncu yapacağım.
Hemen odamızı turuncuya çevirelim.
Ve böyle oldu arkadaşlar.
Turuncuya çevirip geliyorum arkadaşlar.
Olabildiğince turuncuya çevirmeye çalıştım ve bu şekilde oldu.
Evet arkadaşlar, böyle bir turuncu bir oda oldu. Ama hiçbir eşya yok çünkü hiçbir turuncu eşya yok.
Eşyam, turuncu eşyam olmadığı için böyle oldu.
Kapı hafif turuncuya kaçıyor diye kapıyı da koydum. Ama en fazla bu kadar geldi elimden.
Sadece öyle kaldı odam.
Şimdi bir tane şey yapalım arkadaşlar. Alışverişe girip kom yok pardon. İlk önce ben para kazanıp geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine seviye atladım ben.
Evet arkadaşlar, üçüncü seviye olduk, bir anda anlayamadım.
Ve gelen hediyeleri yine turuncuya çevireceğim.
Hemen ayakkabıların ayakkabının rengini değiştireceğim. Ha, bir dakika, ne diyor? Ne dedi? Ha, bir ödül seçmemiz gerekiyor.
Ayakkabıları da turuncu yapacağım.
Ben ayakkabı seçeceğim tabii ki de. Siyah olan ayakkabıyı böyle bir değiştirelim. Birazcık. Bence oldu. Burayı da böyle
Olabildiğince güzel olmasını istiyorum.
ve bence oldu. İlerledim yani.
Şimdi arkadaşlar en sevdiğim zamana geldi sıra.
Alışverişe giriyorum şimdi. Giysi alışverişi yapacağız birlikte arkadaşlar.
Turuncu bir kombin yapacağız.
<clears throat> Tabii ki de turuncu olacak. İlk önce hediyelerimizi açalım.
Kombin, kombin alışverişi yapacağız.
Böyle. yirmi beş T L geldi. Çok da gelmedi. Arkadaşlar şimdi ben turuncu bir kombini yapıp geliyorum.
Bulabildiğim en turuncu kıyafetleri seç, seçtim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzun uğraştıktan sonra bu kombini yapmayı başardım.
Ve kombinim böyle oldu. Ben çok beğendim.
Bir de iki bin iki yüz kırk beş T L'miz olduğu için tam neredeyse tam getir, yetirdim parayı.
iki bin iki yüz yirmi beş tuttu fiyatı. Ve bunları satın alacağım arkadaşlar.
Ve bence güzel bir kombin oldu. Turuncuya rağmen çok boğmadığını düşünüyorum.
Hepsini al diyorum.
Ve hepsini alacağım şimdi. Ve hepsini aldım.
Ve aldım.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Fame de geldi.
<laughs> Bayağı fame verdi.
Şimdi aldığımız kıyafetleri giyelim arkadaşlar.
Hemen giyelim.
Ben saçı ve şapkayı çok beğendim arkadaşlar. Yani böyle hemen oka basıyorum.
Hemen şuna basıyorum.
Ve kombinimizi de giydik arkadaşlar.
Ve kıyafetimiz.
Bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bence kıyafetim çok güzel oldu.
Evet şimdi arkadaşlar yirmi T L'miz kaldığı için pek bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum.
Ve yirmi T L'm kal, yani S C'm kaldığı için hiçbir şey alamayacağım.
Alışveriş yapacağım. Evet.
Ama aklıma artbook'lara girmek geldi.
Artbook'a tıklayacağım.
Artbook'lara gireceğim. Ve tabii ki de arama butonuna turuncu yazacağım.
Ve turuncu dolma yerine birazcık mor atacağım. Deneyeceğim yani arkadaşlar.
Hemen şuradan.
Ama full turuncu olması gerekiyor. Ara Turuncu yazayım. Ben yok.
Turuncu yazıyorum.
Başka turuncu rengim yok.
Ve bunu buldum arkadaşlar en turuncu olarak.
Yoruma istediğiniz rengi söyle yapayım.
Yani bunu beğeniyorum.
Doğru tattım.
Tek turuncu buydu. Ve şimdi kendim turuncu bir artbook yapacağım arkadaşlar.
Şimdi ben ben Evet arkadaşlar, turuncu artbook'um bu şekilde oldu.
Böyle bütün kıyafetlerim turuncu olduğu için böyle bir turuncu artbook yaptım arkadaşlar.
Adını da turuncu dünyam koydum. Ben bütün turuncuları koydum.
Bence çok güzel oldu.
Bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum.
Bütün turuncuları kullandım.
Tatlı oldu bence.
Böyle.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı.
Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı da unutmayın.